Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yeni bir deneme çözümüyle karşınızdayım. Bugün AYDIN Yayınları'nın strateji serisinde T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularını beraber çözüyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk soruda bir ek sorusu. Bu parçada aşağıdaki durum eklerinden hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. E, hal ekleri var şıklarda görüldüğü gibi ayrılma, belirtme, ilgi, yönelme ve bulunma. Aşağıdaki eklerin tamamı nedir arkadaşlar? Görüldüğü gibi hal ekleridir. Hemen şu ekleri bir hatırlayalım isterseniz. Ayrılma hal eki neydi arkadaşlar? Den, dandı. Yönelme hal eki A, E'ydi. Belirtme hal eki I, I, U ve Ü'ydü arkadaşlar. İlgi eki dediğimiz, ilgi halde diyoruz biz buna. Tamlayan eki dediğimiz ın, in, un, ün veya nın, nin, nun, nünlerdi. Bulunma hal eki de D dağlarda arkadaşlar. Şimdi bakalım bu eklerden hangisi yukarıdaki metinde kullanılmamış? Barcelona'nın stadyumu. Barcelona, şimdi Barcelona'nın stadyumu derken arkadaşlar şurada hemen biz ilgi eki yani tamlayan eki nın, nini gördük. İlgi ekini hemen eleyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Stadyumu şu anda inşa ediliyor. Şu anda şuradaki an e, ismine gelen D da hal eki bulunma hal ekidir. Bu nedenle hakkında yazdığımız, bakın şurada hakkında derken şuradaki D de yine bulunma hal ekidir. O zaman biz bulunmayı da bulduk. E'yi de eleyelim, devam edelim metne. Hakkında yazdığımız standart Camp Nou deneyim turu stadyumun bazı bölümlerini, şimdi arkadaşlar stadyumun bölümleri derken şurada bakın yine bir ilgi eki tamlayan ekini görmüş olduk. Stadyumun bölümlerindeki bölümleri ifadesi isim tamlamasının tamlananı, şuradaki i ilk i iyelik eki, ondan sonra gelen i ise belirtme hal ekidir arkadaşlar. Unutmayın, bir isme iki tane i, i, u, ü geliyorsa sondaki her zaman haldir. Tamlama şeklindeki birinci i ise iyelik ekidir arkadaşlar. Belirtme hal ekini de burada şuradaki bölümlerini derken sondaki i'yi görmüş olduk. Bu da gitti arkadaşlar. Ziyaret etmeyi içeren bu turun bazı bölümlerine derken arkadaşlar görüldüğü gibi şu isimdeki E A yönelme hal ekini de gördük. Zaten metnin ortasında daha sonuna gelmeden ortasına kadar biz cevabı görmüş olduk. Yani den ayrılma hal eki yok. Yine de okuyalım, sonuna getirelim. Artık erişilmediği için kullanılmıyor. Ancak yine de Barcelona Müzesi'ni ziyaret edebilir ve on iki dilde sunulan, bakın bulunma hal ekini yine gördük. Kapsamlı bir sesli rehbere yönelme hal ekini gördük. Sahip Spotify Immersive odasını derken bakın şu sondaki i'yi belirtme hal ekini gördük. Bakın ilki iyelik, ikincisi hal, her zaman unutmayın. Deneyimleyebilirsiniz. Evet, biz burada arkadaşlar belirtmeyi, ilgiyi, yönelmeyi, bulunmayı Hepsini gördük ama ayrılmak haleki dediğimiz dendan haleki burada kullanılmadı. O zaman cevabımız ne oldu? Adana oldu sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim dokuzuncu soruya. Bir öge sorusu. Bu cümledeki öğelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Hemen bakıyoruz. Bugün bütün bu süreci göz ardı edip hazır kavramlara köklerden ekleme yoluyla yeni kelime türet, türetmeye giden filologlarımız en iyi niyetli bir değerlendirmeyle bile abesle işgal et, e, abesle iştigal etmişlerdir. Şimdi burada bir deyim var görüldüğü gibi. Abesle iştigal etmek, yani e, göz göre göre hata yapmak anlamında bir deyim bu. Abesle iştigal etmek bir deyim olduğu için bunu ne yapıyoruz? Ayırmadan tamamını yüklem alıyoruz arkadaşlar. Abesle iştigal etmişlerdir dediğimizde buranın tamamı yüklemdir. Peki abesle iştigal eden kimdir arkadaşlar? Filologlarımızdır. Yani şu virgüle kadarki kısım filologların da sıfatı olduğu için bugün bütün, bütün bu süreci göz ardı edip hazır kavramlara köklerden ekleme yoluyla yeni kelime türetmeye giden filologlarımız dediği için buranın tamamı bir öznedir. Çünkü bir kelime grubu vardır burada. Peki nasıl e, abesle işgal etmişler bunlar? En iyi niyetli bir değerlendirme ile bile dediğimde şu kısımda arkadaşlar zarf tümlecidir. O zaman ne oldu cevabımız? Özne, zarf tümleci ve yüklem şeklinde oldu. E, dokuzuncu soru. Geldik onuncu soruya. Şimdi onuncu soruda bir sözcük türü sorusu. Bu, bu cümlede numaralanmış sözcüklerin türü hangisinde e, sırasıyla doğru verilmiştir? Aslında nedenli etkili olduğu anlaşılmayan arabesk müzik derken, şimdi şuradaki denli, dair, dek e, gibi ifadeler arkadaşlar tek başına anlamlı olmayan ifadeler, dolayısıyla kendinden önceki kelimeyle birleşen veya iki kelime arasında anlam ilgileri kurmaya yarayan nedir arkadaşlar? Bunlar edatlardır. Yani edatlar özellikle kendinden önceki kelimeyle anlam ilgisi kurar. Unutmayın. Yani burada edek, edair, edenli, e, ek kadar, e doğru, den başka gibi e, yapılar hep tek başına anlamlı olmayan, kendinden önceki kelimeyle anlam ilgisi kuran yapılardır. Biz bunlara ne diyoruz? İlgeç yani edat diyoruz. O zaman şuradaki denliye ne deriz? Direkt edat deriz arkadaşlar. Kesin olanları bir göstereyim size. Müzik, e, üçte ne diyor? altmışlarda toplumsal yapıda müzikal bir kimlik olarak. Şimdi nasıl bir kimlik? Müzikal bir kimlik. Şuradaki ismin, şu ismin arkadaşlar, bu bir isim biliyorsunuz. Bunu niteleyen, ismin önünde ön ad olarak kullanılan, isimleri anlam olarak tamamlayan isimlere sorulan soruların cevabı olan sözcükler nedir? Sıfatlar yani ön adlardır. Buradaki kimliğin müzikal bir kimlik olduğunu anlattığı için nasıl bir kimlik? Müzikal bir kimlik. Bu da bir sıfattır arkadaşlar.
E, kadar da her zaman unutmayın. Bak iki binli yıllara kadar derken yine kendinden önce kelimeyle birleşiyor. Bu da her zaman edattır. Yani biz edat, sıfat, edatla başlatacağız son şeyi. Yani son edat, e, dördüncü ifade edat, üçüncü ifade sıfat, e, ikinci ifade edat. O zaman edat, sıfat, edat şeklinde sondan başlayarak bulduğumuz şıklar hangileri? Şunlar, öyle değil mi? Diğerlerini zaten şunları direkt eleyebiliriz. Şunlar elendi. Şimdi A ve E. Burada aslında ifadesi bir bağlaç mıdır yoksa bir zarf mıdır? Şimdi arkadaşlar bağlaçlar ve edatlar tek başına anlamlı olmayan kelimeler olduğu için buradaki aslında kelimesi aslında tek başına anlamlı olan bir kelime. Herhangi bir bağlayıcılığı, yani iki kelimeyi, iki cümleyi birbirine bağlama gibi bir işlevi de yok. Buradaki aslında ifadesi aslında nedenle etkili olduğu, yani etkili olma işinin e, ne kadar olduğu, aslında ne kadar etkili olduğu ifadesiyle birleşiyor. Yani şöyle söyleyebilirim size burada, fiili anlam olarak tamamlıyor. Yani ne denli etkili olmuş, ne kadar nedenle etkili olmuş, aslında nedenle etkili olmuş. Yani buradaki aslında ifadesi etkili olma eylemini durumsal olarak tamamladığı için, burada fiili anlamsal olarak tamamladığı için şu aslında ifadesine biz zarf deriz arkadaşlar. O zaman ne oldu? Cevabımız Adana oldu bu soruda da. Peki. Şimdi on birinci soru yine bir yazım yanlışı sorusu arkadaşlar. Altıncı sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır diyor. Hemen bakalım. İşbirliği bir görevi tamamlamak için birlikte çalışan iki veya daha fazla kişi sürecidir demiş A'da. Burada olgu, olay, durum anlatan birleşik kelimeler ayrı yazılıyordu. İşbirliği, yer çekimi gibi ifadeleri hatırlayın. Burada arkadaşlar işbirliği ayrı yazılır, sıkıntı yok burada. Alt yazı, alt, üst kelimelerinde neye dikkat ediyorduk? Alt, üst ifadeleri somut bir yerin altından üstünden bahsettiği zaman ayrı yazılıyordu. Burada da alt yazı ifadesi arkadaşlar ayrı yazılıyor. Burada da sıkıntı yok. Yanı sıra demiş C'de iç dış sıra kelimeleriyle oluşturulmuş birleşik kelimeler her zaman ayrı yazılıyordu. Sıraları ayırıyoruz. Yanı sıra, ardı sıra, peşi sıra gibi. Burada bir sıra daha istisnası vardı biliyorsunuz. Ee, bitişik olan gerisi hep ayrı. Burada da problem yok. Dil bilimci, bilim, bilgi ifadeleriyle oluşturulmuş birleşik kelimeler her zaman ayrı yazılıyor. Burada da sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi altyapıdan yetişen futbolcularla başarıya ulaşmanın mutluluğunu yaşıyorlar derken buradaki alt herhangi bir somut olan bir yerin altından üstünden bahsetmediği için arkadaşlar altyapı ifadesi yani daha e, işin başlangıç seviyesi anlamında kullanıldığı için, yani bir soyut anlam karşıladığı için biz burada altyapının bitişik olduğunu söylüyoruz. Altyapı burada bir yapının altından bahsetmediği için arkadaşlar soyut bir altyapıdan bahsettiği için bitişik yazılır, ayrı yazılmaz. Cevabımız burada Edirne oldu.
Evet, bir diğer yazım yanlışı sorusu büyük harflerin yazımı ile ilgili demiş. Hemen bakalım. A'da Türkiye'deki Katolikler, Türkiye bir e, ülke adı, Katolik din, mezhep adları biliyorsunuz büyük harfle yazılıyor. B'de Asya'nın bir parçası olan bir kıta adı, Güneydoğu Asya yön adları arkadaşlar yerden önce olursa büyük başlıyor biliyorsunuz. Buradaki e, özel isimler yine büyük harfle yazılmış, herhangi bir sıkıntı yok. Yön adları yerden sonra yazılırsa da küçük harfle yazılıyordu biliyorsunuz. Bakın Güneydoğu Asya dediğinde Güneydoğu'yu büyük başlatıyoruz ama Hindistan'ın Hindistan'ın doğusu dediğinde yerden sonra olduğu için küçük başlatıyoruz. Yani bu iki şıkta hiçbir problem yok. C'ye bakalım. Uluslararası Tiyatro Enstitüsü, kurum kuruluş adlarını oluşturan bütün kelimeler büyük harfle başlar. Hiçbir problem yok. Özel günler yirmi, yirmi yedi Mart gününü Dünya Tiyatro Günü. Şimdi burada e, tarihlerin önünde yazılan, kesin tarihlerin önünde yazılan ay, gün adları büyük harfle başlar. yirmi yedi Mart derken bir sıkıntı yok. Dünya Tiyatro Günü dediğinde arkadaşlar bu da özel bir gün olduğu için Dünya Tiyatro Günü derken bütün kelimeleri büyük başlatmalı. Buradaki günün G'si de büyük olacak arkadaşlar. Yani Öğretmenler Günü dediğimiz zaman, Anneler Günü dediğimiz zaman, Dünya Tiyatro Günü dediğimiz zaman gün kelimelerinin ilk harfi de büyük başlayacak. Buradaki hata şurada yapılmış günü küçük yazarak arkadaşlar. D'ye bakalım. Telif hakkı yayın ve satış yönetmeliği, tüzük, kanun yönetmeliklerinin her bir kelimesi büyük başlar. Burada da bir problem yok. E'de yarın elimizi ziyaret etmeye gelecek olan heyeti vali. E, ne diyoruz burada arkadaşlar? E, ünvanlar, makam adları özel adın yerine kullanıldığında kısaltmalı bir şekilde kullan, kullanılsa da büyük harfle başlıyor. Burada da hiçbir sıkıntı yok. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu arkadaşlar. Geldik noktalama sorusuna. Bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakiler noktalama işaretlerinden hangileri getirilmeli? Hemen bakalım. İstanbul'a gençliğimin geçtiği büyüleyici şehre derken burada on beş yıl sonra tekrar gidecektim. Bakın gençliğimin geçtiği büyüleyici şehir ifadesi burada bir ara sözdür. Nasıl anlıyoruz bunu? Cümleden çıkarın bunu. Bunun cümleye herhangi bir katkısı yok. Yani İstanbul'a on beş yıl sonra tekrar gidecektim dediğimde gençliğimin geçtiği büyüleyici şehir desen de olur demesen de olur. Yani buradaki ifade bir ara sözdür. Cümleye herhangi bir katkısı olan bir ifade değildir. Biz ara sözlerin başında sonunda ne getiriyoruz? İki virgül arasında söylüyoruz bunları veya iki kısa çizgi arasında söylüyoruz. Yani biz burada bu ara sözü iki kısa çizgi veya iki virgül arasında yazacağız. O zaman arkadaşlar e, A ve C şıkkı görüldüğü gibi kalır. Diğer şıkları direkt eleyebiliriz. İlk iki boşluktan yani B, D ve E'ler gider. Şimdi A ve C'yi ikiye düşürdük daha iki boşluğa bak bakınca.
Son iki boşluğa bakalım. İstanbul'un benim için ne anlama geldiğini bilmiyorlar çünkü derken cümle bitmiş mi arkadaşlar? Bitmiş. Nereden anlıyoruz cümlenin bittiğini? Yüklemin varlığından anlıyoruz. Yüklem sonda olmasa da burada bir yüklem var. Devrik bir cümle bilmiyorlar diye tamamlanmış. O zaman tamamlanmış cümlenin sonuna biz ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz arkadaşlar. E ne oldu? Üçüncü boşluğun noktası nokta olduğu şık hangisi oldu? Ceyhan oldu. Sonda da bakalım tamamlanmamış bir cümle mi var? Örneklerin sıralanması mı devam ediyor? Bakalım sonda üç noktayı gerektiren bir kullanım var. Hemen bakalım. İstanbul'un en güzel yerlerini tekrar edecektim. Fatih, Sarıyer, Üsküdar ve Kadıköy derken arkadaşlar ne oluyor? Örnekler sıralanmaya devam ediyor. Cümle bitmiyor. O zaman biz buraya da üç nokta koyduğumuzda cevabımız ne olur? Ceyhan olur sevgili arkadaşlar bu soruda da. Evet. Gelelim bir diğer noktalama sorusuna. Hangisinde virgül kullanımında yanlışlık yapılmıştır? Yani virgül nerelerde kullanılmaz? Virgülün kullanılması nerede hata? Bakalım şimdi birdeki virgül yanlış mı kullanılmış? Orada virgül kullanılmamalı mı? Bakalım çocukluğumda o en güzel yıllarda kağıttan danteller vardı. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bakın çocukluğumda kağıttan danteller vardı ifadesinin içerisinde iki virgül arasında kullanılmış bir ara söz var. O en güzel yıllarda ifadesi bir ara sözdür. O zaman şuradaki virgülün işlevi nedir? Ara sözün başında ve sonunda kullanılan virgüllerdir bunlar. Kullanılmış bir virgül, doğru kullanılmış bir virgül. Evet, bir de problem yok. İkiye bakalım. Bütün o mutfak malzemelerini, bıçaklarını, çatallarını belli bir düzene koymayı çok seviyordum. E burada zaten ne olmuş? Eş görevli sözcükler arasında kullanılan virgüller var. Bunu da bulduk. Üçe bakalım. Annem beni azarlardı. Benim erkek yapımla kadınsı ilişkiler onun hoşuna gitmezdi dediğinde de ne var arkadaşlar? Bakın iki tane cümle var. Azarlardı birinci cümle, gitmezdi ikinci cümle. Dolayısıyla sıralı cümleler arasında kullanılan bir virgülü şurada gördük. O zaman bu virgülün de işlevi belli. Yerli yerinde kullanılmış bir virgül. Dörde bakalım. Annem benim bu mutfak düzeni düşkünlüğümü hoş karşılamadığında çok üzülüp ağlardım. Hatırlıyorum derken ağlayan e, annem benim bu mutfak düzeni düşkünlüğümü hoş karşıladı, karşılamadığında çok üzülüp ağlardım e, demiş. Burası da arkadaşlar yine yüklemden uzak düşmüş ögeden sonraki virgül. Bunu da doğru bir şekilde kullanmış. Burada da problem yok. Şimdi beşe bakalım. Ben de kahvaltı etmezdim ve aç kalırdım.
Benimle ilgilenmezlerse inat edip fena halde aç kalırdım. Şimdi şuradaki virgül arkadaşlar sıralı cümleler arasında gelmiş bir virgül. Birinci cümle ne? Bu. Ben de kahvaltı etmezdim ve aç kalırdım. İkinci cümle benimle ilgilenmezlerse inat edip fena halde aç kalırdım. Bakın birinci cümle, ikinci cümle. İki sıralı cümle arasındaki virgül. Şu virgülde problem yok. Burası doğru. Peki şuradaki virgül ne arkadaşlar? İşte buradaki virgül kullanılmaması gereken virgülün yanlış kullanıldığı virgülün e, olamayacağı yer burası. Yani ne diyoruz? Bir cümlede sase dilek şart kipiyle çekimli herhangi bir fiil varsa bir tane, ondan sonra virgül gelmez. İşte bu saseden dolayı ilgilenmezlerse dediği için o saseden dolayı o fiilden şart kipli çekimli fiilden sonra virgül kullanılmaz bir tane ise. Bunlardan birden fazla olsaydı arada olurdu. Ama tek bir tane şart kipli fiil olduğu için ondan sonra virgül kullanılması yanlıştır. Burası yanlışlık yapılmış burada arkadaşlar. Cevabımız da Edirne oldu. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bugün Aydın Yayınları'nın strateji serisinde T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularını çözmüş olduk. Her zaman söylediğimiz gibi Türkçe netlerinin artması adına denemelerin çözümü ve bu çözümlerin sonucunda yanlış yapılan soruların tespiti çok önemli. Analizler yapmak çok önemli. Bizler de Turgay Hoca'dan Türkçe kanalında farklı yayınların denemelerini çözmeye ve bu noktada sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar, kolaylıklar diliyorum sevgili arkadaşlar.